Merhaba sevgili 2. sınıf öğrencileri. Bu dersimde sizlere saatlerle ilgili birbirinden güzel problemler anlatacağım. Nasıl çözeceğimizi göstereceğim. Her zaman yaptığımız gibi siz videoyu durdurup benden önce çözümünüzü kendi defterinize yapın. Daha sonra benim çözümümle karşılaştırıp doğru mu yanlış mı diye kontrol edebilirsiniz. Hemen başlayalım birinci sorudan. İstanbul-Ankara yolculuğu otobüs ile 6 saat 15 dakika sürmektedir. İstanbul'dan sabah saat 14.30'da hareket eden otobüs saat kaçta Ankara'ya ulaşır diyor. Şimdi otobüsümüz saat 14.30'da hareket etmiş. Onu yazalım. Ve yolculuk 6 saat 15 dakika sürüyormuş. O zaman toplamam gerekiyor çünkü saat ilerliyor. Burada dikkat edeceğim şey saatleri alt alta, dakikaları alt alta yazmalıyım. Ve bu şekilde yaptım. Şimdi topluyorum. 0, 5 daha 5, 3, 1 daha 4. Dakikaları topladım. Saatlerde sıra. 4, 6 daha 10. Elde var 1, verdim 2. Demek ki 20.45'te Ankara'ya ulaşıyormuş. Cevabı bulmuş oldum. İkinci sorumuz. Fatma bir günün 9 saatini okulda geçirmektedir. Okulda geçirmediği zaman kaç saattir? Kolay bir soruymuş. Bir gün kaç saat? 24 saat. Hemen yazalım. 9 saatini okulda geçiriyormuş. Onu çıkarırsam geriye kalan zamanı bulacağım. 4'ten 9 çıkmaz. Komşudan aldık 14. 14'ten 9 çıktı 5. Komşuda 1 kaldı. Demek ki 15 saati okul dışında geçiriyormuş Fatma. Bu şekilde cevabı bulduk. Üçüncü sorumuz. Derya her gün saat 17.30'da servise biniyor ve yarım saat sonra evde oluyor. Derya eve geldiğinde saat kaç olur? Evet, 17.30'da servise biniyormuş. Şöyle yazalım. Ve yarım saat sonra eve geliyormuş. Yarım saat kaç dakika? 30 dakika. Çünkü 1 saat 60 dakika olduğuna göre onun yarısı 30 oluyor. Bunları toplayalım şimdi. Bakın ne yaptım? Dakikaları dakikaların altına yazdım. Saatler yoktu zaten burada. O yüzden 30'u diğer 30'un altına yazdım. 0, 3, 3 daha 6, 17'yi de indiriyorum. Orada toplayacak bir şey yok. Şimdi saat 17.60 oldu. İyi de 17.60 olmaz değil mi? O zaman ne yapmalıyız? Buradaki 60 dakikayı 1 saate döndürüp yan tarafa vermeliyiz, ilave etmeliyiz. O zaman buradaki 60 dakika 1 saat oldu ve yan tarafa verirsem 18 oldu saat. Burada dakika kalmadı. Demek ki Derya eve geldiğinde saat 18 oluyormuş. Bu şekilde bulduk. Bu soruda dikkat edeceğimiz şey buradaki 60 dakikayı saate döndürüp yan tarafa vermek. Devam edelim dördüncü soruya. Dördüncü sorumuz zor bir soru değil.
Öğretmen sınıfta 1 saat kaç dakikadır diye sordu. Ve çocuklar cevap vermişler. Şimdi soruya dönelim. Hangi öğrenci doğru söylemiştir? Biz doğru söyleyenleri işaretleyelim. İbrahim demiş ki, İbrahim 2 tane 30 dakikadır demiş öğretmene. Doğru, çünkü 1 saat 2 tane 30 dakika. Ona bir artı koyalım. Doğru söyledi. Erkan demiş ki 4 tane 15 dakikadır demiş. Doğru, çünkü 4 tane 15'i topladığımız zaman bakın ne oluyor? 5, 10, 15, 20. 2 elde var. 3, 4, 5, 6. Bakın 60 dakika oluyor. Ve 60 dakika 1 saat. Demek ki 4 tane 15 dakika 1 saat ediyormuş. Talha da 1 tane 60 dakikadır dedi. Doğru, 1 saat 60 dakika zaten. Bakın bütün çocuklar doğru. Yani hepsi doğru söylemişler. O zaman cevabım D şıkkı olmalı. İşaretliyorum. Geçiyorum 5. soruya. Sinemada saat 19.30'da başlayan film 21.45'te biteceğine göre kaç saat sürecektir diyor. Şimdi 21.45'te bittiğine göre onu yazalım. 19.30'da başlıyormuş. Onu da çıkarırsam geriye filmin ne kadar sürdüğünü bulmuş olurum. Dakikalardan dakikaları çıkarıyorum. 5'ten 0 çıktı 5, 4'ten 3 çıktı 1. 1'den 9 çıkmaz, komşudan aldık. 11'den 9 çıktı 2. Burada kaldı 1. 1'den 1 çıktı 0. Bakın 2 saat 15 dakika. Yazabiliriz şöyle. 2 saat 15 dakika sürüyormuş film. Bu şekilde cevabı bulmuş olduk. 6. sorumuz. Otobüsümüz İstanbul'dan saat 10'da hareket etti. 2 saat gittikten sonra yarım saat mola verdi. Moladan sonra 3 saat daha giderek Karabük'e vardı. Karabük'e vardığımızda saat kaçı göstermektedir diyor. Şimdi otobüs İstanbul'dan 10'da hareket etmiş. Tamam, bu dursun. Şimdi neler yaptı otobüs? 2 saat yol gitti. Sonra bir de 3 saat gitti. Bir de yarım saat mola verdi. Şöyle yapalım. 3 saat ile 2 saati önce toplayalım. Oldu 5 saat. Şöyle yazalım 5 saat. Bir de yarım saat mola verdi. O da 30 dakika oluyor. 5 saat 30 dakika zaman harcadı otobüs. Ve saat 10'da yola çıkmıştı. Şöyle 10'u yazalım. 5 saat 30 dakika zaman harcadı. O zaman 5 saati buraya yazdım. Dakikaları yan tarafa yazdım. Şimdi toplarsam otobüsün Karabük'e saat kaçta vardığını bulacağım. 0 0 daha 0, 0 3 daha 3, 0 5 daha 5, 1 aşağıya ne oldu? 15.30'da Karabük'e varmış. Cevabı bulmuş oldum.
Evet, geldik 7. soruya. 7. Şimdi bu kağıttaki sorularımız biraz daha zor. Normal soruları yaptık. Şimdi birazcık zor sorular bölümüne geçtik. Hatta son iki sorum daha da zor. Şimdi onlara gelince konuşuruz. 7. soru. Bir gün 5 saat ve 6 yarım saatlik zaman toplam kaç saattir diyor. Şimdi bir gün 24 saat olduğunu biliyoruz değil mi? Onu yazalım. 5 saat de var. Bir de şu 6 tane yarım saat var. Şimdi 6 tane yarım saat biliyorsunuz 2 tane yarımı topladığımız zaman bir bütün ediyor. Şimdi 2 yarım topladık, bir bütün oldu. Sonra 2 yarım daha topladık. Sonra 2 yarım daha topladık. Bakın 2 yarım, 2 yarım, 2 yarım. 6 yarım oldu mu? Veya şöyle de bulabilirsiniz. 2, 4, 6. 6'ya kadar sayarak da bulabilirsiniz. Bakın ikişer ikişer gittiğimizde bunlar bir bütün ediyor. Bir bütün, bir bütün, bir bütün. Yani 3 tane bütün oldu. Ya da şöyle bulabilirsiniz. 6'yı 2'ye bölme yaparsınız. Öyle de bulursunuz. Ya da sayarak. En güzeli şu. 2, 4, 6 diye saymak. İkişer ikişer. Ne oldu? 3 tane saat oldu. Şimdi toplayalım. 4, 5 daha 9, 3 daha 12. Elde var 1 verdim 3, 32. Demek ki buradaki söylenen zamanların hepsi 32 saat oluyormuş. Şöyle yazalım. 32 saat diye kutunun içinde göstermiş olalım. Geçelim 8. ve zor soruya. Bugün günlerden 24 Nisan çarşamba ise gelecek hafta çarşamba günü ayın kaçı olur? Şimdi bugün 24 Nisan çarşamba günüymüş. Tamam. Bir hafta sonra yine çarşamba günü ayın kaçı olur diyor. Şimdi bir haftada kaç gün var? 7 gün var. O zaman şöyle yapalım. 24 ile 7'yi toplayalım. 4, 7 daha 11. Elde var 1 verdim 3. 31 oldu değil mi? 31 Nisan. İyi de Nisan ayı 31 gün sürmüyor. Çünkü Nisan ayı 30 Nisan'da bitiyor. Yani Nisan ayı 30 gün ve Nisan ayından sonra Mayıs ayı başlıyor. O zaman 31 çıktığına göre Nisan ayı da 30 gün olduğuna göre 30. günde Nisan ayı bitecek ve şuradaki birinci günde artık Mayıs ayına geçmiş olacağız. Yani cevabımız C şıkkı olacak. Mayıs'ın 1'i olacak. 1 Mayıs olmuş olacak ve bu şekilde cevabı bulabilirsiniz. Ya da 24 Nisan'dan çarşambadan başlayıp 25 Nisan Perşembe, 26 Nisan Cuma, 27 Nisan Cumartesi, Pazar, Pazartesi böyle saya saya 7 gün sayıp Mayıs ayına gelip o şekilde de cevabı bulabilirsiniz. Her ikisi de doğrudur. İsterseniz böyle de bulabilirsiniz. 9. soru en zor sorumuz. Hatta bu soru 2. sınıflardan daha üst sınıflarda, 3. sınıflarda hatta 4. sınıflarda bile soruluyor. Yine de ben size bilgi amaçlı olarak göstermek istedim. Bakalım. Kardeşim saat 22'de uyudu. Sabah saat 8'de uyandı. Kardeşim kaç saat uyudu?
Şimdi kardeşimiz saat 22'de yatmış, uyumuş. 24'e kadar o gün sürüyor. Yani o gün 24'te bitiyor. Önce biz bunu bulalım. 24'ten 22'yi çıkaralım. Çıkardığımız zaman bakın ne oluyor? Kardeşimiz 2 saat uyumuş oluyor o gün bitene kadar. Sonra o uyurken yeni bir gün başlıyor. Ve yeni günde de sabah saat 8'e kadar uyumuş. 8'de uyanmış. Yani o yeni günden de 8 saat uyumuş oldu. 8 saat orada uyudu. 2 saatte bir önceki gün uyumuştu. İkisini toplarız. Ve ne olur? 10 saat uyumuş oluyor kardeşimiz. Buradaki sorunun cevabı bu oluyor. Dediğim gibi gerçekten zor bir soruydu. Bu kadar sevgili öğrenciler. Umarım sizlere yararlı bir ders olmuştur. Yine görüşmek üzere. Sizlere iyi çalışmalar, başarılar diliyorum. Hoşça kalın.